Hayır iradesi olmayan hiç kimse din tutamayacağına göre.
Bak ayrıca onay alındı yani. Hani böyle bir video çekeceğiz. Haberiniz olsun diyorlar. Sadece çiğ etle besleniyor. Işık görmüyor.
Kurt inmiş Çatalca'da vuralım mı?
Ve saç ya buna ne diyebilirim abi ben evi daha isterim.
Bence bunu yazan bir yamyam olmalı.
Ya senin diyeceğim
Evet arkadaşlar şimdi sizlerle beraber kötü yorumları cevaplayacağız. Ekipçe beraber. Kötü gelen yorumları Destina derledi. Organizatör Destina olacak. Soruları Destina soracak. Onun bize geleceği soruları tek tek soğuk jacuzzi'de cevaplamaya çalışacağız. Şimdi sorulara geçelim. Ça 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 ça.
Başlıyorum o zaman. İlk soru, ay ilk yorum Kaan'a.
Direkt.
Evet.
Bu arada bana gelen kötü yorumları ekip eee, yorumlayacak.
Tamam hazır mısın?
Hazır.
Sokak köpeği nedir ya? Allah'ın var ettiği ve cennete girecek bir varlık. Sen insansın ama onun gibi sorgusuz sualsiz cennete dahi giremeyeceksin. Ünlem ünlem. <laughs> Bence onlar Allah'ın yarattığı mükemmel varlıklar ve saygıyı da hak ediyorlar. Yani onlar kendi beslediğiniz hayvanlardan ayrıştırmak, başkalaştırmak hoş değil.
Şimdi bir eee, bu bireyi yani Niko'yu ben şahsen tanıyorum.
Ses yüksel yüksel.
Artı bu adam yani bu şöyle bir şey diyeyim. Eee yani cins sokak köpeği ne diyecek adam? Sokakta yaşayan köpeği yani sokak köpeği diyoruz. Artı e, Destina da Niko da kendileri zaten sizin o laf yaptınız ya sokak köpeği diye. Onlarla normal birebir şahsen ilgilenen, besleyen insanlar. Yani bu çok saçma bir yorum diyecek çok bir şey bulamıyorum. Saçma yani yorum.
Ayrıştırdığımızı düşünmüş sokak köpeği diyerek. Aslında öyle bir.
Boş konuşuyor bence. Saçma.
Ben bunu bir yorum katayım o zaman. Arkadaşlar biz sırf Ghost'la Mança'yı sokak köpeklerine zarar vermesin diye boğma tasmayla gezdiriyoruz. Onu geçtim. Belki sokak köpeklerine kendi köpeklerimize harcadığımız kadar mamayla takviyelerde bulunuyoruz. Bunu bilen biliyor. Herkesin de bilmesine gerek yok bence. Şimdi diğer soruya geçelim.
Serdil.
Soruyu da bağırarak sorarsan seviniriz.
Girmesini bekleyeyim mi sorayım mı?
İlk girmesini bekle.
Hayır uç.
Anında.
Uç hadi uç hadi uç.
Soğuk.
Hızlı gireceksin olay bu.
Soğuk zaten uç. Hızlı. Uç.
Allah. Böyle gireyim.
Atla içine. Hayır atla
Böyle
Hayır oğlum
içine.
gireyim.
buraya gireceksin aynı kan gibi.
Allah.
Ay sen gibi yatman lazım Ferdi.
Allah. Girdim. Vallahi girdim.
Yat. Yat tamam tamam.
Tam o kadar yatmasın yazık. Heh.
Tamam dinliyorum.
Bu Ghost'un doğum günündeki videoya gelen bir yorum. Demiş ki hakikaten domuz mu yiyor? Neyse bir küfür edecektim. Domuz haram lan. Adamlar neyse bunun hesabı kıyamette verilecek. Böyle bir Türkçe kullanmış.
Şimdi bu yoruma bu yoruma bu kız ne diyebilir Allah aşkına?
Hayvanların dini var mı ki böyle bir şey söylemişler?
Var hepsi
Heh,
Var mı?
Müslüman.
mesela.
Ya saçma sapan konuşma salak.
Ama hayır böyle bir şey yok.
Müslüman.
Hayır iradesi olmayan hiç kimse din tutamayacağına göre hayvanların bir iradesi yok.
Bak doğru söylüyor.
O yüzden onların domuz ya da dana, kuzu ne yediği önemli değil.
Yok hepsi Müslüman sen yanlış.
Bu çok saçma bir soru. Benim bence bence ben çok güzel izah ettim bu arada.
Sen yanlış biliyorsun. Ya sen çok yanlış. Hepsi Müslüman bu.
Evet arkadaşlar Serdi resmi cevabı verdi.
Bu ülkede Müslüman.
Ben de şöyle bir yorum katayım. Evet.
Besleyici bir kere. Affedersin böyle.
Ghost çok dindar takılıyor. Ama dinine hangi dine mensup olduğunu bana daha söylemedi. Onun kararını kendine bıraktım.
Büyüyünce.
Ya büyüyünce ya zaten büyüyünce kendi karar verecekti. Verdiğini düşünüyorum. E, dindar takıldığını da düşünüyorum. Ama hangi dine mensup olduğunu bilmiyorum. E, diğer soruya geçebiliriz.
Sen.
Şey ya. Bu adam ciddi olmayabilir bu arada.
Yok yok bayağı ciddi yazmış.
Ben
Bu konu hakkında bu konu hakkında en kötü 10-15 tane yorum geldi.
çok saçma bir yorum.
Evet ben sadece özetleyici olsun diye.
Ghost'un Müslümanlığı hakkında. Ghost'un Müslümanlığı hakkında en kötü 10, ke- 10 tane şey geldi. Hatta bana da sallandı.
Tamam sıra Niko'da.
Evet sıra. Evet. Ananı sikeyim. Oy.
Oğlum sen bu köpeğe kurt deyip duruyorsun mal gibi. Bu köpek ırkı wolf dog. E, kurt deyip durma.
Bir kere şöyle başlıyorum. Normalde Wolf Dog dışındaki kurtların beslenmesi yasak. Fakat e, Björn ve ailesinin genleri Amerikan Wolf'lara da dayanıyor. Ve sonuçta bunlar Wolf Dog adı altına sokuluyor. Hani ki sonuçta kimse bir DNA testi yaptırmadı. Bence böyle direkt bir şekilde Wolf Dog yazman çok saçma. DNA testi mi yaptırdığında bana bunu cevabını veriyorsun ve Björn şöyle bir yorum yapayım. Yarışmalarda sonda elenmesinin sebebi normal Wolf Dog skalasının çok üstündeydi. Boy olarak, cüssü olarak çok üstündeydi. Normal bir kangalla geldiğinde kangaldan yüksek oluyor. Zaten videolarda da görüyorsunuz. Sırf birinci olamasının sebebi cüssesinden dolayı. Ben size böyle yorumlayayım. Daha da bu konuyu açamıyorum.
Tamam sıra Çağla'da. Evet.
Hazırım.
Bu yorum bana gelmiş.
Destina Yıldırım'a.
Evet. E, ve Ghost'u tutamadığım videoya şöyle bir şey yazmış biri.
Kafasını seni düşürdüğü video.
Evet o da diyebiliriz.
O video 900 bin izlendi. E, bu videoyu paylaştığımızda büyük ihtimal 900 bin olacak.
Evet fazla izlendi. Tamam.
Evet.
Ee, şey demiş biri. Kız kendini artist veya manken sanıyor. İnsanlar bu videoyu izleyecekler ya. Kendiliğinden değişik tavırlar ve tafralar vermeye başlıyor kamera önünde. Ne insanlar var ya.
Şimdi biraz haklı. Bence biraz haklılık payı var.
Hak veriyorum deyip çıksana aramızdan.
Biraz, biraz haklılık payı var.
Şimdi şöyle bir şey var.
Bekle ben de bir yorumumu katayım.
Ya ben diyorum hakkı bende ya.
Destina Destina sırf makyajlı olmadığında videolarda çıkmak istemiyor. Bunu herkes şahittir.
Evet, bundan sonrasını yorumlayabilirsin.
Haklı falan değiller arkadaşlar. Destina zaten makyaj dediğin için söylüyorum. Gündelik hayatında çok makyaj yapan bir insan değil. İkincisi kimse birazcık afra tafra yapıp mankenliğini göstermek için kendisinin iki katı bir köpeği alıp da sokağa çıkmaz. Çıkamaz. Yani bunu kimsenin yüreği yetmez. O yüzden bir de yani hani afra tafra yaptığı dediği videoda da Destina yerde sürükleniyor yani. Hani
Tabii güvenlik önlemleri alınmıştı bu videoda.
Tamam güvenlik önlemleri alındı. Orası ayrı ama sonuçta yani bir şey olsaydı bunun hakkında yediğiniz linçleri de okudum bu arada.
Bunun hakkında çok linç yedi çünkü.
Yok işte böyle çıkartırsanız birine zarar gelir. İşte seni tutman lazım bunun ağzına.
Evet bir
Şey takman lazım. Ne onun adı?
Az.
Ağızlık.
Ağızlık takman lazım. Ghost'un ağızlık takmasına gerek yok. Bunu sen daha iyi biliyorsun zaten.
Yasal olarak takmasına gerek yok ve zaten Ghost eğitimli bir köpek.
Ghost zaten eğitimli bir köpek.
Biz sadece orada Ghost'un koşması için zaten arkadan da koşturmaya yönelik hareketler yapıyoruz. Ya orada olay Destina'yı kışkırtma. Asıl video buydu.
Evet ve içine sokulduğu insanların hepsinden de ayrıca onay alındı yani. Hani böyle bir video çekeceğiz. Haberiniz olsun. Hani hepsi oraya bilinçli olarak gelmiş insanlardı. Herkes hani orada Ghost'un olacağını biliyordu.
Orada şey diye yorumlarda geldi. Ghost'un ufak köpeğe bir şey yapabileceğine dair. Senin köpeğin
Mümkün değil.
Zaten Ghost öyle bir köpek değil.
senin normalde Ghost'un önünden kimse kemik alamaz. Bunu herkes bilir. Senin ufak erkek köpeğin Ghost'un önünden kemik almadı mı? Bir şey yaptı mı?
Benim toy poodle'ım var. Aa, şu kadar bir şey. Ben onu Ghost'a bırakıyorum. Ghost'un tepesine çıkıyor, ağzına giriyor, şeyini yapıyor. Ghost'un umurunda bile olmuyor. Ghost'un ağzından defalarca kemik aldı.
Ve bunun da videosu var.
Ya zaten Niko köpeğini tanıdığı için öyle tarzda bir köpek olsaydı böyle bir şey girişmezdi.
İlk videolardan.
Evet.
Hani
Aynı videoya çok soru geldiği için bir tane daha var. Onu da söyleyeyim. Açıkladınız ama eklemek istediğiniz bir şey olursa. O, o ufak köpeği parçalasaydı ne olacaktı? Kızın kendine hayrı yok. Kocaman iti vermişsiniz kıza şov için.
vermişsiniz
Evet.
Kocaman iti tutan kız büyük ihtimal senden köpek bilgisi 10 üzerinden 10 iken onunki seninki 10 üzerinden 1'dir diye düşünüyorum.
eline çok daha fazla. Ya bu çok art niyetli, çok art niyetli yazılmış şeyler yani ya.
Çünkü onun bir pitbull'u var. Ya burada orada bir şov var. Orada bir kışkırtma var.
Art niyet değil, yazmak için yazmış ya. Bir amacı yok.
Ya bence de.
Yazmak için
Ya diğer
Niko.
yazmış.
videoları izlesen o kızın köpek bilgisinin sorgulanmayacağını bilirsin. Biraz orada tiyatro var. Biraz kışkırtma var.
Kameranın arkasında
Ve 60 kiloluk bir köpek. Ya bütün kamera arkasında da güvenlik önlemleri alınmıştı.
Aynen öyle. Kameranın arkasında zaten orada bekleyen 3-4 tane adam var yani. Niko dahil olmak üzere. Ki görüyorsunuz videonun sonunda Niko şey kameraya kadraja girerek Ghost'un elinden alıyor.
Koşuyorum ve gülerek koşuyorum. Zaten gülerek koşmamın sebebi de Ghost'un sadece orada Destina'yı düşürmesi. Köpeğe zarar vereceğinden değil. Köpeğe oyun amaçlı koşuyor.
Kimse şey de değil ki hayvan düş yok.
Amacı koklamak bir de.
Aynen.
Hayvan düşmanı bireyler değil. Burada herkesin kendi evinde kendi köpekleri, kedileri, medileri olan insanlar. Yani herkesin az buçuk bir bilgisi var zaten. Yani Ghost'u da herkes biliyor, tanıyor.
Ya gerçekten o küçük köpeğin
O yüzden bir sıkıntı problem yok.
Yani saçma tabii.
O küçük köpeğin sahibi bile bu kadar gerilmemiştir yani.
Ya bu arada Yeşim ya bizim çektiğimiz semtte herkes bizi tanıyor.
Gerildiğimiz kadar.
Ya oradaki sahip de bizi tanıyor. Ya emin ol senin kadar umursamadı bu olayı.
Ee, Aynı videodan yine eklemek istediğim bir şey olursa diye.
Bu soru.
Abi bir, bir de bu köpek sahibinden tasmasından elinden kayıp çocuk veya insan tutup ısırıp parçalasa ne olacak? Şu an videoda kız zar zor tutuyor köpeği. Kızın elinden kaydı mı nanayı yediler. Yani böyle köpekleri gezdirmemek lazım. İnsanın hayatını tehlikeye atıyor. Ee, bazı köpekler haberleri çıktı. Bir tane masum bir çocuğa saldırmışlar. Birkaç dikiş attılar. Bu arada koklamak
Şu şeyden bahsediyorum.
Hemen yorumlayayım, hemen yorum.
istediği için çekti Ghost. Onu da söyle de.
Hemen yorumlayayım. Ee, o masum çocuklara saldıran köpekle Ghost'u bir tutma. O nasıl yetişti bilmiyoruz. Ghost nasıl yetişti biliyoruz. Ghost'un hemen sana örnek vereyim. Ghost'un çocuklarla olan videosu var. Gördüğümüz sokakta gezerken bir anda video başladı. Ve el alemin sokakta gezen çocuklarıyla video çektik. Nasıl davrandığını görebilirsin. Veyahut da o çocukların ya- o çocukların yanındayken tanımadığı Ghost sahipleniyor. İstiyorsan o çocukların yanına bir saldırarak gel bak bakayım Ghost ne tepki veriyor. Hani o Ghost o çocukları korumak için. Ghost bunun algısında bir köpek. Yoksa ben zaten yanaştırmazdım. Atıyorum başka manç oldu mu çocuğun yanına yanaştırmıyorsun. E bunun riskine girecek insanlar değiliz. Ve ben köpeğimi çok sosyal yetiştirdim. Bunu da diğer videoları izleyerek ön yargı yapmadan yorum yazarsan bence senin için de hayatın içinde daha iyi olur genel olarak başka şeylerde.
Ya bahsettiği köpekler ben hatırlıyorum o haberi. Doğu'da mı, Urfa'da mı, Diyarbakır'da mı ne?
Çok yerde oluyor.
İki tane pitbull bir tane küçük kıza saldırmıştı. Hatta bu yasaklar ondan sonra çıktı diye hatırlıyorum ben. O köpekler gerçekten e, bebekliklerinden beri kapatılıyorlar. Önlerine çiğ et veriyorlar. A- Ya bir sürü aç bıraktıktan sonra önlerine çiğ et atıyorlar. Sadece çiğ etle besleniyor. Işık görmüyor. Gündüzü gecesi yok ya köpeğin. Sonra bir anda sokağa salıyorlar. Niye? Zaten onu makine olarak yetiştirdin sen anladın mı?
Ya aslında biraz bu da çiğ et beslenebilir ama şu olay aslında sosyal sosyalleşmesiyle alakalı.
Öyle değil. Canlı atıyorlar.
Aynen öyle.
Ghost bebeklerle de sosyalleşti.
Tamamen sosyal yetiştirmeyle alakalı.
Hayvanlarla da sosyalleşti. Ben Ghost'un nerede ne yapacağını biliyorum. Ona göre de riske girmiyoruz.
Yine senin sorun cevaplayabileceğim bir soru olduğu için sana soruyorum hazır oradayken. Yine gerçek kurt saçmalığı. Dostum bu şekilde nereye kadar prim yapacaksın? Wolf Dog bunlar.
Daha demin bu soruyu cevapladık.
Evet.
Yine gerçek kurt saçmalığı. Abi Türkiye'de Wolf Dog dışında herhangi bir kurt sokamıyorsun. Ve dediğim gibi tamam Wolf Dog diyelim ama Biyon ve ailesinin Amerikan Wolf genleri çok yüksek. Biyon Instagram'da meşhur bir Jeremy Stella diye bir adam, adamın kurdunun akrabası, kız kardeşinin yavrusu. Yani size şöyle örnek vereyim. Sen DNA testi yapamazsın ve DNA testi yapmadan bana bu yorumu yapıyorsun. Nereden bu algı, nereden bu bilgi geliyor sana onu da anlamıyorum. Daha demin de söylemiştim. Bir Wolf Dog yarışmasında cüssesinden, büyüklüğünden dolayı elendi. Ve bu Konuyu burada kapatalım. Daha demin de aynı soruyu cevapladık.
Evet, sıra Kanda. Evinde hayvan besleyen de zerre hayvan sevgisi yoktur. Devlet evde hayvanı yasaklamalı.
Yakınlaş.
Evet, evet, evet.
Tam adamına sordun. Benim evimde 3 tane köpek, e, bir tane kedi var. Ve saç ya buna ne diyebilirim abi ben evde hayvan beslemek neydi? Yasaklanmalı mı?
Devlet yasaklanmalı mı?
Evet, devlet yasaklamalıymış bunu.
O yüzden sonra hepsi sokak köpeği toplansın.
Yani neden yasaklamalı onu anlamadım. Bir ikincisi yani bu bence gayet güzel bir şey. Bunu ben demiyorum. Ee, bazı tıp mensupları hatta çocuklarına çocukları falan için e, söylüyorlar yani evinize hayvan alın ona o sevgiyi aşılayın. Ya buna bu adam hayvan düşmanı bile çıkabilir şaşırmam yani.
Kendiniz.
Abi hayvan düşmanı değil bu insan düşmanıdır.
Yüksek ihtimal.
Yani hayvan sevmeyen insan sevmez diye düşünüyorum.
Ya bu çok
Ya bu çok...
anla yani çok gerçekten bunu kim yazdı merak ediyorum. Yani şahsen tanışmak isterim.
Ya bence bunu yazan bir yamyam olmalı. Çünkü cani yani anladın mı? Ya sen büyük ihtimal hayvanların hepsinin yakılmasını, ölmesini isteyen bir insansındır.
Ya iki seçenek var. Ya sevmediği için öyle bir şey söylemiş ya da hani hayvanlar dolaşamıyor bahçede daha iyi tarzı bir
Abi hayır
Abi
yorum da yapmış.
bir onun için onun için diyemez.
dışarıda köpek
Niye diyemez? Evinde her hayvan besleyen insan yani bu köpekleri mecbur çıkartmak zorunda her gün.
Evet.
Günde en az iki kere.
ve abi bu herifler yani hani siz kötüyü gördüğünüz kadar hani beslenmesini böyle diyetine kadar dikkat eden insanlar var. Hiç bunlara bakmıyorsunuz. Bazen iyiye de bakmak lazım. Yani Ghost'un nasıl beslendiğini görüyorsunuz.
Ve gerçekten burada ben önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani evde hayvan olmasının bence hiçbir zararı yok. Aksine e, faydası da var. Yani insana farklı bir duygu, farklı bir sevgi aşılıyor bence.
Ya eğer iyi yönden yazıyorsa orası ayrı konu ama kötü yönden yazıyorsa hani yasaklanmalı gibisinden bu caniliktir bana göre.
Yani bence bunun bana göre iyi bir yönü yok. Yani artı ne bileyim bahçede falan beslesek okey mi beyefendi ya da hanımefendi kimse.
Va bu arada ha, diğer yönden söyleyecekse de şöyle bir şey söyleyeyim.
Yakınlaşma.
Ee, köpekler insanlara muhtaç hayvanlardır. Hani avlanma içgüdüleri olmayan avla- hayvanlardır. Kedi gibi ya körelmişlerdir zamanla.
Körelmişlerdir.
Bunun önüne geçemezsin sen. Ondan köpekler insanlar olmadan yaşayamazlar. Bu kadar yani. Bunun devamı yok.
Artı bu senin dediğin bir şey değil ki yani bu da gene e, ya köpek hayvanın dostu diye boşuna demiyorlar yani o ne bileyim meşhur haçikolar falanlar filanlar.
Ya aynen. Bu zaten tartışmaya açık bir konu değil yani.
Basit bir şey yani aynen bu saçma bir yorum. Ya hele ki böyle bir yerde yani böyle bir kanalda böyle bir şey yazması hoş değil bence. Benim şahsi görüşüm.
Hı.
Hadi abi yaz şöyle.
Vallahi girdim. Ya tamam Niko girdim. Vallahi çok soğuk.
Tamam.
Tamam.
Bu su bir tek sana mı soğuk? Al.
Tamam ben böyle iyiyim. Karışma. Evet dinliyorum.
Bir tane e, Lita ve yavru bir tane kurtla bir videosu vardı Niko'nun shorts'u.
Bak.
Hatırlıyor musun o videoyu?
Şey o Berkcan'ın şarkısında Berkcan'ı geçtiğimiz video.
Hani kafasını çıkartıyor Lita böyle demirlerden.
Tamam evet evet biliyorum. Evet.
Bu arada o TikTok'ta 5 milyon izlendi arkadaşlar.
Hatırladın mı?
Evet hatırladım videoyu.
Orijinalinden fazla. Evet hatırladın mı? Ona biri demiş ki tam uyuz birisin ya.
Evet.
Koy sevsin niye uzaktan sevdiriyorsun? Aynısını sana yapsınlar.
Yapsalar.
Koy sevsin dediğin nereye koy sevsin ya?
Ya e, Lita kafasını çıkartıyor. E, Nico'nun da e, yavru Kleopatra neydi Kleopatra mıydı ismi?
Elinde bir
Bir tane daha
Elinde
bir tane dana
yavru
yavrusu var.
var.
var. E, Lita da böyle şebeklik yapıp kafasını çıkartıyor. Ona ulaşmaya çalışıyor falan. Çoğu kişi bu videoda yanlış anlamış. Onlara eziyet yapıyoruz. Yanına koymuyoruz. Annesi yavrusuna ulaşmaya çalışıyor falan.
Ya
Ya onlar zaten orada beraber büyüyorlar.
Evet beraber büyüyorlar.
Evet.
Anladın mı yani? Onları birbirinden ayırma durumu söz konusu değil.
Ya sadece orada yavruyu elime alıp seviyorum.
hayır artı bak en basiti şöyle düşün.
Evet.
Ee, bu köpek gerçekten işte Niko ona eziyet etse yani sizce bu köpek artı yani bu köpek de değil bahsi geçen şey. Niko'nun onu oradayken eline almasına izin verir mi? Yani böyle düşünün. Çok basit bir şey.
Ya şebeklik yapıyor orada.
Ve arkadaşlar bu kurtlar 5 dönüm arazide kalıyor. Bu hayvanat bahçesinde bile verilmeyen bir imkan, alan.
Alan.
5 dönüm arazide kalıyorlar. Orada kafeslerin olma sebebi kapı açıldığında kaçmasınlar diye. Diğer videolarda kaçtığı kafe- e, kapı kapalıyken kaçtığı videolar bile var.
Yoksa onları orada tutsak etmek için orada tutmuyorlar yani.
Ve dışarı çıktığında normal insanların tepkisi vurmak oluyor. Bize gelen haber şehire kurt inmiş Çatalca'da vuralım mı? Sence insanoğlu bu kadar sert bir girişimdeyken dışarıda mı yaş- yaşayabilecekler? Bu beş dönüm arazide yemekleri önünde rahat bir şekilde yaşıyorlar ve o kafesin içindeki Lita anne olan bana en aşık olan kurt. Bu kadar yani.
Kardeşler bir de o videoda. Annesi arkadaki.
Ya o aslında oradaki zaten kafayı çıkartan anne değil. Benim yazdığım başlık öyle. Onlar bir sonraki batımdan annesi anneleri aynı olan kurt kardeşleri.
Annesi arkada.
Bu. F- Batımları farklı. Farklı dönemlerde doğmuş kardeşler. Ve bunlar beraber yaşıyor ayrı konuda. Sadece Ağır.
Ee, aynı video için yine.
Ağır.
Like almak için yapılan karaktersizlik, hayvan bazen kafesin içinde, bazen elinde, kamera bazen kamera karşısında. Aynen böyle yazmış, Türkçe yok.
Kamera bazen kamera karşısında.
Evet.
Evet, Türkçesi yok zaten.
Ne demek istiyor yani?
Bazen de kamera karşısında demiş.
Yani diyor ki he, yaptığın karaktersizlik like almak için diyor. Hem bazen kafesin içinde diyor, hem elinde diyor, kamera karşısında diyor, oynuyorsun diyor yani anladın mı hayvanla?
Hayvanlarla mı?
Evet. Hani kullanıyorsun gibi.
Ya arkadaşlar Allah aşkına bu az önce Niko'nun dediği şey çok doğruydu bu arada. Oraya gitsen, onlara dokunma veya sevme imkanın olsa birazcık da cesaret edebilsen onlarla fotoğraf çekip paylaşacak insan sensin zaten. Ve bunu sadece hani öylesine yapacaksın. Öylesine kafesinden çıkaracaksın. Öylesine kardeşinden ayıracaksın. 30 saniyeliğinde bile olsa. En azından bu çocuk bir şeyleri gösterip bilgi verebilmek için bir YouTube kanalı açtı. Ee, burada çoğu insana şey oluyor, ilham oluyor. Çoğu insana bilgi veriyor. Ve en azından bunu bunun için yapıyor. Yani bu ha like almak yani tamam abi tamam onu çekiyorsun tamam bunu, bunu videoya çekiyorsun bunu koyuyorsun falan ama bunun Kötü bir yanı yok ki yani.
Bu yorum bu arada bir nevi doğru ya. Aynen bak şeyi çok kötü yazmış.
Bu yanlış değil ki.
Yok kamera karşısında kafeste işte oynuyor doğru e, bakıyor ediyor yem, ya yemeğini veriyor e, bir saat tarıyor. Bunları niye yazmamış? Dedikleri doğru.
Ha bak bir de bu arada kafeste
Bunda bir karaktersizlik de yok artı eksik yazmış. Eksik yazdığı şeyler var.
Like almak içinmiş bunları yapması.
kafeste çekmemin sebebi ise bu hayvanlar sizin hani baktığınız köpekler gibi biz eğitmiyoruz. Biz buna karşıyız. Kurtlarda özellikle karşıyız. Bu hayvan bir şeyden anlamıyor. Çıktığında kafesten kameradan falan kaçıyor. Çünkü özgür bir yaşamı var. 5 dönüm arazide özgür bir yaşamı var. Kafesten açtığı an dışarıda gezmeye başlıyor. Biz onun peşinde kovalamıyoruz. Sırf kafesin orada çekiyoruz ki siz bu görüntüleri elde edebili edebilirsiniz. Bu yani.
Evet.
Yani düşün bir şekilde sıkıştırılmıyor. Yok otur. Ondan sonra tavuğu vereceğim. Hani onun videolarını da çekiyoruz.
İstesen de yapamazsın zaten.
Sırf yani otur diyorsun oturmuyor. Çünkü bilmiyor. Biz bunları sıkmıyoruz hayvanları. Rahat bir şekilde geziyorlar. Ondan sırf size yakalayabilip göstermek için kafesini orada çekmişiz yani. Sırf
Ve gerçekten ne kadar emeklerle çekiliyor bu videolar. Nerelere gidiyorlar, kaç saat bekliyorlar, kaç saat uğraşıyorlar. Hoş anlarını, uyumlu anlarını yakalamak için bekliyorlar. Destina elinde saatlerce bu kameranın karşısında saatlerce sıcağın altında yani bu yapılan yorumlar gerçekten sadece yapılmış olmak için yapılan yorumlar ya. Hasetlik yani bu. Art niyet. İyi dayanıyor ha.
bunun yanında çünkü kötü yorumların yanında bizim seven takipçilerimiz güzel yorumlar yapıyor.
Gerçekten.
Bizi motivasyonda bulunuyorlar. Bizim motivasyonumuz çok yükseliyor o anda. <laughs> Güzel yorumlarda. Yani sevenler de var. Zaten şu an herhalde 17 bin takipçiyi geçtik. Bu takipçilerim hepsi, hepsine çok teşekkür ediyorum. Benim destekçilerim onlar. Hep beraber bu yolda yürüyoruz. Onlar güzel yorumlar atıyor. Tabii bu iki haftadır sağlam kötü yorum geliyor da.
Evet.
Ama onların yanında da güzel yorumlar, bizi bilen insanlar, bütün videolarımızı izlemiş insanlar, önyargılı olmayan insanlar, önyargılı olmayan insan bizim takipçimizdir. Önyargılı olan insansa bizim takipçimiz değildir.
Okuyorum. O kaşları aldırma la. Virgül virgül. Tipim bir acayip olmuş.
Göster kaşlarını.
Ben kaşlarımı aldırmıyorum bu birincisi. İkincisi de büyük ihtimal verdiğimiz o hangi yorumda gelmişti? O yine Kurt'la Lita videosunda gelmişti yavru olan. Orada şey var. Ne deniyor ona? Kaydırıyorsun. Bir şey oluyor ya.
Efekt.
Efekt var. Onunla alakalı yorum yapmıştır.
Kaydırıyorsun şu an.
Ama embesil bir tipim var doğrudur. Ama bu kaşlarımla alakalı değil. Yani embesilim evet. Sen embesil diyorsan ben embesilimdir. Şimdi güzel takipçilerime sesleniyorum.
Hepinizi seviyorum. Ve ön yargılı ol- olmayan insanlara kanalıma abonelik için bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi tekrardan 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 çok seviyorum. Ve görüşmek üzere. Çak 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 çak.
O zaman biz buradan ne güzel uçuyoruz.
Evet.
Hayır hayır neyse falan diye diyorum ya orada no bak orada normalde olması gereken o köpekler yasaklansın diyen arkadaşımız.
Oradan devam edecek. Gir içeri.
Ya senin diyeceğin dıtı koy orada beni geç. Yani ben o adama ne diyebilirim ki oğlum? Hiçbir şey diyemem.
Ama sen küfrünü et gene.
Yok etmem.
Küfrünü et gene.
Sonra dö döverlerse beni.
Dıtlayacak orayı. Dıtlayacak.
Yok kendi kendine dıtladı manipüle etti kamera arkası.
Niye bunu çekiyorsun? Ama şu an bunu planladığımız belli oluyor.
Yok abi kamera arkası konuşuyorsunuz çekiyorum.
Planladığımız belli oldu. Kamera arkasına ne koyacağım.
Tam planlamadık hiçbir şey koymayacağım.
Planlamadık lan.
Neyi plan?
Ya planlamadık.
Biz hiçbir şey planlamayız.
Oğlum planlasaydık benim dediğim gibi olurdu. Ben diyorum ki normalde olması gereken burada o hayvanlar işte evde yasaklansın diyen adam da ya senin diyecektim bu koyacaktık.
Bu.
Bu
K'da en çok oda kurulmuş ama.
Aynen.
ona kuru salakça bir şey oğlum.
Kuruldu. Oğlum evde üç köpek bir kediyle yaşıyor.
Bir de iyi ki onu Kaan'a sormuşsun ha. Onu iyi ki Kaan'a sor.
Evet iyi oldu. İyi seçtim ama kime soracağımı bence soruları.
Abi istersem evde hayvan ben bu saçma bir şey yani.
Arkadaşlar Destina bu videoda yer almak istemedi. Ekip var diye zaten. Ee, burada Destina ile işlemek isteyen arkadaşları yorumlara bekliyorum.
Hayır, des birinin bir bizim kameramana ihtiyacımız vardı. Bir tane.
Kamera, kameramanı tripod olarak koyabilirdik gerçekten de.
Kim çekecekti sizi?
Ama gerçekten hareketli bir kameraman bu işte daha çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Aynen tripod olmaz. Sallanıyor ya deniz.
Olmazdı ama Destina'yı dinlediğimiz için teşekkür ediyorum. Ama Destina ilk baştan beri videoda olmak istemedim. Onu da bir linçlemek isteyenleri yorumlara bekliyorum arkadaşlar.
Bir de böyle hmm yap ağla bir de.
Üzgün üzgün söylüyor bir de. Tamam.
Kamera arkasına çıkmak ister misin?
Tamam o zaman
Divamız da konuşmuyor.
Annemle konuş.
şöyle yaparız. Desna'yı atarız. Biz devam ederiz. Sonra burada.
Evet, Destina şu tipte kamerayı çekiyor.
İlla gösterecek.
Bu. Evet, kendisi tam bir kameramandır.
İşimizin başında.
Kameramanlık görevini iyi getirdin mi yerine?
Umarım rüzgar gerçekten
Sallanıyor bir de burası yani dalga.
Tamam, o zaman pat!
Pat çat çat çat.
Yap.
ça ça ça.
Çat.
Çat çat çat.
Yalnız senin hareketlerin çok böyle artist var. O beni biraz rahatsız etti.
Ça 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 ça.
Ça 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 ça.
Biraz böyle bir afralı tafralı bir kız.
Afralı tafralı haberiniz olsun.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you.